Bu Fırıldak filmini seslendirdi.
Evet.
O filmin bir fragmanını izleyelim bakalım.
This summer. No, no. Not summer. April, April. Mankind is biggest war. Prepare your lavaş.
Mahmut abi ne oldu? Senin İngilizcene çok mu ihtiyaç var bu ülkede?
Hakikaten ya.
Niye böyle oldu? Ya bir şey var.
Tercüman mı yok, bir şey mi yok anlamadım.
Hayır evet bir şey var. Ya Mahmut abi ne yapsa güzel oluyor, eğlenceli oluyor diye her şeyi yaptırıyor.
Şarkısında da var.
Evet.
Son şarkıda da put your hands, put your hands yapmış yine.
Ya şimdi onlar benimle dalga geçiyor, ben de onlarla dalga geçiyorum.
Aynen sevgilim. Aynen efendim.
Haşa ya, niye dalga geçsinler?
Ben, yok canım ben bilmiyor muyum ya?
Aynen.
7 kere 7'nin 49 olduğunu, 8 kere 8'in 64 olduğunu bilmiyor muyum?
Mahmut abi sen de deminden beri benimle dalga geçiyorsun.
Şimdi sen onu biliyorsun, tebrik ederim seni. Güzel çocuk.
Boşa Zekiye demedim bana.
Çok iyiler ya.
Şimdi rahmetlik benim babam dedi ki bir gün bir de İngiliz turist gelmişti ya, Balıklı Göl'ün oradan geçiyor. Dedi gel lan bakayım dedi, seni 13 senedir okula gönderiyorum. Liseye o zaman gidiyoruz. Bakayım dedi bu adamla konuşarak konuşabilecek misin?
Yaz lise 13 sene sürmüş.
Hayır hayır liseye gidiyoruz hanımefendi.
Ha pardon.
Matematiğin kuvveti değil herhalde senin.
Sen hayırdır ya?
Ne bileyim ya, 13 senedir, 13 senedir seni liseye gönderiyorum demiş babası.
Mahmut Tuncer'in okul hayatını tartışmak size mi
13,
Tamam abicim,
kaldı?
7 sene,
affedersin ya. Tamam.
Yap bir Rasim Ozan gir oradan.
8 sene.
Tamam, yutuyorum sözümü.
Şimdi Mahmut Tuncer gelen İngilizler sordu, dedi ki what is your name? Adam adını söyledi. Ben bana söyledi. My name is Mahmut Tuncer dedim. Rahmetli Allah nuru içinde yatsın. Babam gitti evde anlata anlata bitiremiyor. Dedi ya gavurdan dedi bir konuştu.
Oh.
Gavurdan bir konuştu. Şimdi insan anladığı kadar söyleyebiliyor. Şimdi ben İngilizce isteseydim rahatlıkla öğrenebilirdim. Kafamda 3000 tane türkü var. Onu mu öğrenemeyeceğim?
Maşallah.
Süper.
Yapmadık, etmedik, tutmadık ama bunlar da hemen 2 dakikada 2 satır yazıyorlar. Yazdıkları zaman bana herhalde espritüel olduğum için de ben de seviyorlar insanlar. Şimdi ben içim nasılsa dışım da o, dışım nasılsa içim de o yani.
Aynen.
İkisinin
Aynen.
Gördük gördük, kuliste gördük.
arasında hiçbir fark yok. Yok sana, hayır hayır sana biraz sonra göstereceğim. Bak sen
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika.
İngilizcemi gör, ciddi söylüyorum.
Büyük bir vole geldi.
İngilizce biliyorum.
Gördün mü? Büyük bir vole geldi.
İngilizcesini gösterecek.
Adama o kadar bacak
Evet.
İngilizce...
açtın.
Hayır şimdi ya Allah Allah.
Ya.
Ya diyor ki herkes birbirine İngilizcesini gösterecek arkadaşlar.
Oho bunlar. Doğru. Evet. Doğru.
Evet.
Evet.
Önce Mahmut abininkini görüyoruz. Buyurun.
Adventure, horror, comedy, thriller, water, all of them. Hayatınızın macerasına hazır mısınız? Murat Boz, Yılmaz Vural, bir de ben yani Mahmut Tuncer. Are you ready? Are you ready? Are you Fırıldak Family coming soon in the tabelas.
Mahmut abi ne dersin? Bu...
Vallahi Allah deriz, ne diyeceğiz?
Evet.
Mahmut abi sözleri önümde istiyorsan.
Biz de Özge kardeşimize
Evet. Buyurun Mahmut abi. Evet.
Çok güzeldi.
Cingi böyle benim yerime gelmek ister misin?
Allah'tan,
Lütfen. Buyursun, buyursunlar efendim lütfen. Evet. Biraz Mahmut abiye...
biz de dedim o rahmetli kızımıza bir Allah'tan rahmet dileyelim.
Lütfen efendim.
Ben de Mehmet kardeşime katılıyorum. Bu tür adamlar esas sallandırmak lazım. Yani iş bence başka işi yok. Bunun tek tedavisi sallayacaksın abi. Çünkü hepimizin çoluk çocuğu var. Öyle değil mi? Bir tek şeyi anladım burada. Lolo'yu anladım. Lolo nedir o şeysin orada? Lolo dedin ya.
Love.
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 Ya aşk yani, sevgi.
Lolo.
Buyurun efendim.
Kardeşim ben de nerede gelsem sanki milli takım maçı yapıyorsun. Nerede yabancı takım varsa karşıma getiriyorsun ya.
Yahu. Hayır şimdi. Cingi Türkiye'nin en iyi rock solisti bence. Bence.
Tamam ben daha ne istiyorsun?
Harikulade bir adam.
Öyle dediğimiz zaman tabii çok şey.
O beni daha duymamış o.
Öyle o bence diyorum. Yahu sen...
Kardeşim beni tanıyor musun sen? Annemi babamı kaç tane ya?
Aileye hakim değil ama sizi tanıyorum yani.
Aile.
Ne benim durumum nasıl?
Tamam çok yaklaşma Mahmut abi dövecekmiş gibi oluyor. Cingi de korktu, ben de korktum.
Hayır hayır. Gel. Ne? Çingi mi dedim ne?
Evet Cingi.
Cin kardeşim şimdi sen
Selçuk Sami Cingi.
Ya Selçuk Sami de diyebilirsin yani de Cingi.
tamam Selçuk Sami de söylerim.
Cin kardeşin değil, cin değil yani.
Değerli Selçuk kardeşim benim iki gözüm. Gel alsın bakayım şöyle bir.
Cingi ayağa kalkabilirsin eğer çok ezilmiş hissediyorsan orada, evet. Yani Mahmut abi üzerine yürüyünce tabii korktu.
Şimdi
Yani ilk defa Mahmut Tuncer'le bu kadar yakınsın değil mi?
ya niye korkuyor abi?
İlk defa, hayatımda ilk defa yani.
İlk defa evet. Ben daha önce yakınlaştım biliyorum yani hakikaten bak, korkutucudur.
Bir daha karşı.
Yani şeyi korkutur.
Sen benim şeyimi görsen, kızgınlık halimi
Aurası. Aurası değil mi?
görsen sen de korkarsın ha.
Evet.
Biz gördük değil mi?
Cingi en azından bir mısrayı beraber söyler misiniz rica etsem?
Biz arkadan gidiyoruz.
Ne okuyalım abi?
Deminkinin ilk kısmını beraber söyleyelim abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Mesela nasıl o işte?
Sözleri var burada büyütüyor.
Sözlerini oku.
Lüzum yok mu? Peki.
Evet buyurun efendim.
Hiç bilmeden nasıl olacaksın ya? Şimdi bir insan bilmediği bir şehirde nasıl gezer ya?
Bir ben, bir ben, bir Mahmut Bey. Okay.
Bu Okan abi demek ki bana ne kadar güveniyor ki kimi getirse karşıma çıkarıyor. Tamam mı?
Evet.
Hadi erkek sen söyle ben de söyleyeceğim.
Yok.
Wow.
Hazır mıyız?
Hazırız ne demek?
Tek cümle cümle yapalım, daha kolay olur.
Daha güzel olur bence.
Tamam.
Selçuk hani şey etme. Birbirimizi mahcup etmeyelim değerli kardeşim. İkimiz de müzisyeniz biliyorsun.
Love of my life,
Love you my love.
don't leave me.
Don't leave me.
You've broken my heart,
You can't be my heart.
and now you
But now
Love of my life, can't you see?
Hani harf harfti. Harf harfti.
Devam, devam.
Ama oldu.
Ama öyle mi?
Oluyor.
Tamam.
Bring it back.
Sen şimdi bunun yabancı hangi dilde bu? Tamam, ben de Türkçesini söyleyeceğim.
İngilizce bildiğiniz.
Söyle abi. Sen İngilizce konuş.
Mükemmel.
Bring it back.
Ey arkadaşım,
Bring it back.
ey dostum,
Don't take it away from me because.
gel el ele tutuşalım, ailece gezelim. Family aile değil mi?
Yaklaştı.
Yaklaştı tabii.
Yaklaş.
Onlarınki de böyle zaten.
You don't know
Yuyalım kötü şeyleri,
what it means to me. Yeah.
İkimiz el ele tutuşup gezelim.
İşte Mahmut Tuncer.
Tamam mı? Kurtardık mı?
Vallahi yeterli.
Mahmut abi, Cingi'ye bir türkünü öğretmek ister misin?
Hayatta.
Niye? Mükemmel olabilir.
5 dakikada öğretebilir ama onun gibi 40 yıldır söylemek lazım.
Of be,
Olmaz.
Ya o Selçukcuğum ha.
of be. Cingi'ye bak ne kadar zarif bir şekilde yaptı bu iş.
Rica ederim.
Cingi.
Yani altına bir şey.
Pudralarımız var.
Selçuk Sami Cingi'yi alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz.